Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün arkadaşlar Clash Royale serisine başlıyoruz arkadaşlar. Sıfırdan yeni kanalla beraber arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar bu oyunda bizi neler bekliyor, hep beraber oynayıp görelim. Bakalım arkadaşlar, sıfırdan bir seriye başlıyoruz. Saldırı altındasın diyor. Harika. Kuleleri savunmak için kartlarla oyna diyor. Tamam. Bakacağız. Gönder gelsin arkadaşlar şövalye. Şövalye iyidir. Ardından okçular. İyi gidiyor. Şimdi. Aha! Avantaj sağlamak için daha fazla kart oyna. Tamam, oynayacağım. Bir sal beni, oynayayım ben. Gönder devi. Gönder minyonlar baba. Şimdi arkadaşlar bunlar var. O kuleyi mahvedecek arkadaşlar. Görün görün. Bakın. Şimdi kulenin biri gitti. Tamam, oyun alıyoruz. Tamamdır. Kolaydı arkadaşlar, aldık. Zaten bu eğitim yani ne, ne diyeyim, alıştırma turuydu arkadaşlar. Hadi eğitimci Maho. Maho. Bakalım bize kutumuzdan neler verecek. Altın verdi. Şövalye. P K. P K iyidir. Slasher de iyidir. Şimdi arkadaşlar bakalım ko- koleksiyon diyor. Vay be, koleksiyonlara bayağı kart var ha. Şunu bir yükseltelim. Tamam, bir daha giriyoruz savaşa arkadaşlar. Aha, daha güçlü bir saldırı için kartları birlikte kullanalım. Okey man. Bakalım arkadaşlar, şunu gö- bırakırsan göndereceğim ya. Tamamdır. Okçular ardından. Yani bu en kolay taktiklerden biri arkadaşlar. Yani burada arkadaşlar dev kapı görevi görüyor. Arkadan arkadaşlar okçular onu bitiriyor devle uğraşırken. Şimdi ooo, alev topu gibi büyüler doğrudan hasar verir. Endişelenme. Kendini birliklerine hasar vermez. Kendi birliklerine hasar vermez diyor arkadaşlar. Attık gitti. Şimdi Şimdi P K yollayasım var ya. P K bir gelse de direkt oyunu alsam. Hadi P K git saldır. Ya yapma. Mahvetti arkadaşlar. Olsun, dev aldı arkadaşlar. Güzeldi arkadaşlar. Eğitimci Fiko. Abi bu işime çok mu arıyorsunuz ya? Ama güzel yani, beğendim bir yani. Güzel bence. Şimdi bakalım arkadaşlar ne verecek? Vermedi. Tamam. İki yıldız ya. İyi, P K da iyidir arkadaşlar. P K'yı severik. Rekarym. Rekarym. Tamam. Devam arkadaşlar. Rakibine doğ doğru kartlarla dönüş yap. Tamamdır. Başlayalım bakalım. Eğitimci Memo.
Mini Pekka deve karşılık vermek için harika bir seçimdir. Bence gayet güzel. Pekka'nın hasar çok fazla ya, ondan kaynaklı. Ha, Pekka'yı da korumak lazım. Şurada okçuları ateş edelim. Şuradan da şunu gönderelim. Şövalye var ya. Yani kapı görevi iyi görüyor yani. Hem ucuz bir kart hem de yani seviyorum şövalyeyi ya. Bak şimdi Pekka orayı var ya mahvedecek. Pekka'nın hasarı görüyoruz değil mi? Boom. İşte Pekka arkadaşlar bu kadar güçlü bir kart. Yani seviyoruz Pekka'yı. Daha doğrusu ben seviyorum. Yani çok büyük işlere başarabiliyor. Bakalım şimdi ne verecek? Evet. Güzel bir şey ver ya. beş okçu verdi. Evet. Bakalım buradan bize ne verecek? Fazla iyi bir şey alamadık ya. Neyse arkadaşlar maçlarımıza başlayalım. Bakacağız. Şimdi. Şimdi arkadaşlar oyuna başladık. Şunlar önce fazla fazla kartımız yok. Yani bir tane destemiz var. İyi bence yani başlangıç olarak çok güzel bir deste. Şimdi bakalım ne yapacak. Yani beklendik hamle. P K doğru aldı ha. P K'ya baksana acımıyor ha. Şuradan şu milyonları saldı. Hiç yani savunmaya gerek yok. Şuradan şu görse yeter. Bu arada üst seviye şeyi varmış ha, silahşörü. Acaba kaç seviye? Belki de üst seviyeymiş. Güzel silahşörü de oraya aldı. Biz direkt alalım ya. P K'yı var. Bırak bırak alsın P K orayı da. Sıkıntı yok. Zaten uzatmalar yenesim var. üç kule birden götüresim var. Şimdi haydi bakalım. Şuradan şunu alalım. Abi şu avcı var ya gönderdiğimiz yol şey avcı diyorum ya. Ee, silahşörü. Abi silahşörü de gerçekten yani ucuz ucuz bir kart ama bayağı iş görüyor. Yani sağlam. Aldık mı? Aldık. İyiydi, hoştu, güzeldi. Tamamdır. Bakalım şimdi bize ne verecek? Hadi. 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 Olmadı be. dört yüz altı ne ya? Bir kart istiyordum ben ya. Kart, kart.
Şimdi devam edelim arkadaşlar. Direkt yani direkt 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 affetmiyoruz. Direkt alalım. Minyonlar. Minyonlar var ya, devi mahveder ha. Abi destek vermem lazım deve çünkü direkt üst taş çekmek istiyorum. Aldık mı? Hadi alalım be. Bence aldık ya. Ya şu an boş yere saldırıyor. Abi kuleyi korumuyor ki. Sus Liyama. Devam ediyoruz arkadaşlar. İyi gidiyoruz. Hadi. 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 Vermedi. Silahşörü iyidir ya. Dur silahşörü bir güçlendirelim. Dur, benim bayağı güçlendiren kartım var mı? Şunu, şunları ben güçlendirelim. Hayır. Hadi be. İyi bir şey ver. Şunları da güçlendirelim. Yani arkadaşlar kartların seviyesi çok önemli. Çok güzel. Aa dur. Aa, mızraklı goblinleri seçmek istiyorum ya. Ucuz bir kart ya. Bakayım bir tane daha bir şey verdi. Hadi iyi bir şey ver. Açtık. Tamam. Tamam. Hadi be. Bu ne lan? Kule prensesi. Neyse devam edelim arkadaşlar. Koleksiyonda bir şey oldu. Dur bunu da güçlendirelim. Şimdi dur bakayım benim güçlendirecek kartlarım var mı? Var. Minyon sürüsü. Minyon sürüsü üç şey. Bu da iki. Yok ya şu an şu desteğe devam edelim. Devam ediyoruz. Bakacağız. Ya ben direkt aynı atakla devam edeceğim. Yani zaten bu level'larda fazla şey gelmiyor. Böyle güçlü karakter gelmiyor. Olsun, dev oraya bayağı hasar verdi ya. Dev oraya var aşırı fazla hasar verdi. Şuradan da silahşörü salalım. dört seviye silahşörümüz var. Silahşörü şimdi vurduğunu devirir. Bak bak bak. Silah, bak oklar attığı yeri görüyorsun değil mi? Şimdi orayı alırsak iyi olur bizim için. <laughs> İyi, alev topunun gücü yetmedi. Direkt Pekka'yı gönder. Direkt Pekka'yı gönder. Pekka oraya, orayı var ya mahvedecek ha. Olabilir. Gönderebilir. Bize de bak bak şimdi var. Pekka oraya var. iki üç vuruşsa var ya mahvedecek. Son bir vuruş. Hadi. Evet arkadaşlar bir maç daha aldık. Hoştu, güzeldi yani.
Hadi. Bir tane daha. Olmayınca olmuyor ya. Ama gene iyi. Okçular yükseltiyor. Okçular bayağı yani bir evrim olsa okçuların. Yani okçular zaten kullanıyorum zaten de. Okçular bayağı güçlü ya. Evrim olunca. Evrimleri bayağı iş yapıyor. Hem ucuz bir kart ya. Çok fazla yani. Bence seviyorum ben okçuları ya. Böyle. Savunmayı da okçuları iyi yapabiliyoruz. Hadi dev geldi şansımıza da. Hadi alırsınız. Pekka'yı gönder. Pekka'yı gönder. Pekka'yı gönderdik. Tamam, kule mahvoldu. Hoş. Güzel. Hoştur. Tamam, aldık orayı, aldık. Gene aldık. Gene aldık. Gene aldık. Gene aldık. Şimdi var ya bir alev top atarız oraya. Gitti. Haydi canım. Götürmedi. <laughs> Acaba alev topu mu döndürsem ya? Gördüm. Şimdi ben oraya dev göndersem dev orayı alır gibime geliyor. Tamam, devi gönderdim. Hayırlı olsun. Artık oyun bizde. Abi ilk seviyeler var. Dev çok fazla iş yapıyor ya. Okçularla beraber. Al işte. Tamamdır. Bir maç daha aldık. Bakalım. Şimdi ne verecek bize? Önemli. Hadi. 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 Aa. Okçular gene iyi ya. Gene güzel veriyor. Dur bakayım, bir şey daha verdi. Kasadan ne verecek? Kasamıza gidelim. Aa. Bu ne zaman açılıyor? yedinci Kral seviyesinde açılıyormuş. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kaldığımız yerden herhangi bir sıkıntı yok. on numara beş yıldız bir maçla beraber artık yedinci seviye oynayacağız. Yani, yani yedinci seviye gelecek bizim çok iyi olur. Sürekli maç atmaya çalışacağız. P K oraya götürüyor orayı maşallah P K'ya. Yani P K bayağı iyi çalışıyor. P K bayağı bayağı iyi çalışıyor. Şimdi avcı avcı diyorum ya, şövalye geliyor. Bakalım ne olacak? Sonumuz ne olacak? Hmm, P K da geliyor. Dur, P K'yı ortaya çekelim. P K var. <laughs> Dur dur dur.
Peki. Aha. Pekka orayı gördü. Pekka orayı bırakmaz artık. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Eee sen de çok olmaya başladın artık ha. Yok. Öldüremedik birader. Oku da yedik. Aha geliyorlar gene. Geliyorlar. Hmm. Oraya şunu geç, geç gönderdik ya. Olsun. Geç olsun güç olmasın. Gene götürüyoruz oyunu. Aldık orayı da güzel. Şimdi P K ile de ortaya alabilirsek oyunu bitireceğiz. Alamadım. Bırakmadım. Hı-hı. Hadi birader. Hadi birader. Şuradan devi fazla yaklaştırmayalım ya. Kuleyi de vermek istemiyoruz ya. Bayağı iyi götürüyoruz bu arada. Dur dur şuradan destek verelim. Tamam, oyun bizde. Yani bu kadar kart durduramaz diye tahmin ediyorum. O pek şu P K'ya bak nasıl gidiyor. <laughs> Oyun biter. Güzeldi, kolaydı, hoştu. on numara beş yıldız. Harika ya. Alıyoruz bu arada. Neyse. Nice o. Bakalım. Abi şunu almak istiyorum ya. Şu bayağı hoşuma gidiyor bu kart. Evrimi de güzel ha. Bunun. Şimdi yavaş yavaş kadar gerçek oyunculara gelmeye başladık. Yani fazla iyi yani se-, seçeneğimiz olmadığı için kartlarda hani bunlarla devam edeceğiz. Zaten bu kartlar güzel zaten. Güçlü. P K'yı tamam aldık orada. İyi bir şey. Vurduk. Çok güzel. Bir daha. Şimdi. Hadi be. Dur şuna yardım edelim şunlara. Minyonlar onu öldürür. İşte. Bu kadar. Aldık gibi mi geliyor ya? Aldık. Umarım aldık ya. Aldık mı? Hadi be. Çok az kaldı. Bir alev topu dönüşü acaba gelir mi ya? Dur bakayım ne kadar hasar veriyor bu. İyi döndürsek gelir gibime geliyor. Şunu bir alalım da önce. Başımıza bela olmasın şu de.
Hadi az kaldı. Az. Çok, dev çok vuruyor bu arada birader. Bayağı vuruyor. Hayır be. İyi tamam. <laughs> İyi, iyi vuramadı vuramadı. Evet arkadaşlar, bu da kolaydı, hoştu, güzeldi. Aldık oyunumuzu. Güzel. Abi yedi seviyede gelmesi çok uzun olacak gibi geliyor ya. Zor olacak. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Başlayalım hadi hızlı bir şekilde. Şu yeni seviye bir gelsek pastor yetişmek güzel olur ya. Ya evrim güzeldi bu arada. İskelet evrimi vardı. Bir de hayalet evrimi vardı galiba. O da güzeldi. Hadi hadi. Ya bence şu an iyi kurtarıyoruz ha. Bir de pek keseceğim ardından. Bırak arasın. Direkt üç kuleye gideceğim. üç taşa gideceğim pardon. Bırak gitsin gitsin. O onu alsın, ben üç kuleye alayım. Aa, üç tacı alayım. Konuşamıyorum nedense. Vur hadi. Vur hadi. Vur hadi. Muhtemelen bitiremedim alacağım. Hızlı aldık. Devam edelim. altı yüz gold iyidir. Dur bakayım benim şeylerin Ali Topu'ya güçlenme gelmiş bu arada. Şunu güçlendirelim. Devam ediyoruz. İyidir. Şimdi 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 hangi şeyler oynasak? P K P K sağlamdır. Oradan bunu salalım. Şimdi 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 şimdi. Oradan da bunu keşke o kadar salmayaydım ya. Pek oraya mahvedecek gibi geliyor. Çok aceleci davrandım. Önüne bıraksam bir şey olmaz. Tamam, kurtardım orayı. Al. Yok yok. Alamaz ya. Vallahi prenses şeyi okçuları mahvetti. Ama olsun, galiba üç taca gidiyoruz bu arada. üç taca gidiyoruz galiba. Gittik gittik. üç taca gittik. Tamamdır. İyi yaptık. Hı hı hı. Şimdi Şimdi bakalım ne yaptık. Yani aynı aynı devam edelim ya. Ve ilerlesin. Şunu gönderelim.
Gön. Şuradan da şunu koruyalım. Oradan bir şey atacak gibi geliyor da. İyi atmadı. İyi atmadı. İyi atmadı ya. Güzel. Dur ben burada üç taca giderim. Şuradan ben üç taca gideyim de şunu bir atayım dursun. Tam zamanında attım şeyi. Bırak bırak alsın. Alabilirsin orayı, alabilirsin. Harika. Bu kadar. Abi iyi gidiyoruz bu arada bro. Aha bir şey, gene bir şey geldi. Bakayım. Bir. Tam açılan kartlarımız oldu. Ha, Valkyrie falan gelecekmiş. Şu bakayım. Şş, konuşamadım ya. Kraliyet başlangıç paketi. İşime yaramaz. İfade yavru. Bu nedir böyle? Ücretsiz mi? Alalım bunu. Şunları da alalım. Ha, bunlar işime çok yarar bu arada. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden gönder gelsin. Şunu da gönder. Şunu da hazırda tut. İskelet ordusu falan yoktur bu level'da değil mi? Tamamdır. Şunu da şunu falan gönder ya. Şunlar. Kulemi kaptıramayacağım ona. Pekka bayağı iş yapıyor. Baksana tek başına bir ordu ya Pekka. Tek başına gerçekten bir ordu. Şuradan devi gönder. Tamamdır. Alıyoruz galiba şu. Şuradan takviye de vereyim ben buna. Galiba alacağız. Tamam aldık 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 aldık. Şova şey ee... Tamamdır aldık. Vay be. Dur bakayım şimdi ne verecek günlük şeyden. Hadi. Hadi. Hadi be. Vermedi. İki ile idare ediyoruz. Yani gold da iyidir yani ya. Zaten güçlendirme yapıyoruz ya. Yeni arenaya ulaştık bu arada. Şunları kullansam mı ya? Dur ya da ben şey yapayım. Paraları biriktirip sadece oyuncaklarımı kullanayım, daha mantıklı olur bence. Somdo. Devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. Yine aynı taktikle devam yolumuza. Devam da işte adamlar akıllanmaya başladı birader. La böyle bir geliş tarzı var mı la? Hadi be. Kurtardık ha. Tamam, biri devi gördü. Bizim için çok iyi oldu bu.
Birader görmeyeydin iyiydi. Galiba arkadaşlar kaybedeceğiz. Kaybetmek de istemiyorum. Ne güzel devam ediyoruz ya. Şu, şu minyonlar dönse var benim için çok güzel olur ya. Hadi dönüver minyon. Tamamdır, minyonları döndürdük. Hadi hızlı olun ya. Hadi bir kere daha vur P K. Tamamdır, şu an öne geçtik. Şuradan, şuradan şunlara bir destek vereyim de. Şu adamı alsınlar. Evet. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Hadi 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 hadi. Ya deve oraya yem olarak oyna lan. Çok fazla birikti ha. Okçu kullanacak şey kullanacak gibi ok yağmurunu. Şuradan şunu ateşleyelim de. Tamam. Dur, biraz kart biriktireyim ya. Pek hasar görmeden gör, gitse de iyiydi. Pek hasar gördü ya. Gene mi bu ya? Başıma bela oldu bu. Tamam, galiba üç taca gidiyoruz. Çok fazla kart biriktirdik ya. Alev topu atmazsa yani çıkartabilir de şu P K var, onu öldürecek. Bir kere daha. Hadi bir kere daha. Yok arkadaşlar, aldık aldık. Oyunu aldık. İki sırası var, çok iyi iş çıkartıyor. Güzeldi. Hop. Bakalım ne verecek. Goblin verdi. Seçelim bakalım. Arkadaşlar şunu alasım var. Bilmiyorum. İçimden onu almak geldi. Evet arkadaşlar, yeni arenaya geçtik. Yani arenamızın adı İskelet Vadisi, yani Kemik Çukuru'ymuş. Evet arkadaşlar, bugün ikinci arenada oyunu bırakalım. Yani güzel bir serüvendi arkadaşlar. Hoştu. İyiydi yani. Serüvene devam edeceğiz arkadaşlar. Böyle videoların hepsini beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone unutmayın. İzlediğiniz için hepinize iyi günler. Bay bay. Güzeldi arkadaşlar. Serinin devamı gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.